Rusya'nın karanlık, dar sokaklarında yaşayan genç bir hukuk öğrencisi vardır. Adı Rodion Romanovich Raskolnikov. Zekidir, gururludur, büyük idealleri vardır fakat derin bir yoksulluğun içinde sıkışmıştır. Günlerce aç kaldığı olur, kirasını ödeyemez, insanlardan uzaklaşır, kendi içine kapanır ve sonunda aklında tehlikeli bir düşünce filizlenir. Bazı insanların insanlık için bir yük olduğunu, bazı insanların ise büyük işler yapma hakkına sahip olduğunu düşünmeye başlar. Bu düşünce onu giderek karanlık bir noktaya taşır. Şehrin tefeci kadını Alena Ivanovna'yı öldürürse kimse onu aramayacak, hatta toplum ondan kurtulduğu için rahat edecektir. Kafasında kurduğu bu tuhaf mantık Raskolnikov'un içindeki vicdanı bastırır. Bir gün sessiz bir kararla tefecinin kapısına gider. İçeri girdiğinde kalbi hızlı atar. Bir anda kadını baltayla öldürür. Fakat o sırada beklemediği bir şey olur. Tefecinin masum kız kardeşi Lizaveta içeri girer. Raskolnikov panikle onu da öldürür. Cinayet gerçekleştikten sonra bir anlık sessizlik olur. Raskolnikov daha o an hayatının geri kalanının bu geceden etkileneceğini hisseder. Eve döndüğünde elleri titrer, zihni sarsılmıştır. Artık iki kişinin ölümünden sorumlu bir katildir. Cinayeti planlarken kendisini güçlü hissetmişti. Şimdi ise aciz ve korku doludur. Vicdanı açık bir yaraya dönüşür. Günler geçtikçe Raskolnikov'un zihni parçalanmaya başlar. Ateşler içinde sayıklar. Kalabalık sokaklardan korkar. İnsanların gözlerinde kendi suçunu gördüğünü düşünür. Polisi gördüğünde nabzı yükselir. Bu korku ve suçluluk onu bir bataklık gibi içeri çeker. Bir yandan cinayeti rasyonelleştirmeye çalışır, diğer yandan yaptığı şeyin hiç savunulamayacak kadar korkunç olduğunu hisseder. Bu karanlık dönemde karşısına Sonya çıkar. Sonya genç bir kadındır. Yoksulluk içinde büyümüş, ailesini ayakta tutmak için büyük fedakarlıklar yapmıştır. Hayatı zorluklarla doludur fakat kalbi yumuşak ve merhametlidir. Raskolnikov onun yanında ilk kez kendini saklamadan var olabilir. Sonya Raskolnikov'un içindeki çürümüşlüğü değil, içindeki kırılmış insanı görür. Raskolnikov onunla konuşurken bir süreliğine bile olsa acısı hafifler. Polis soruşturması derinleşir. Müfettiş Porfiri Raskolnikov'un etrafında dolanmaya başlar. Porfiri tek bir delil bulamaz fakat Raskolnikov'un ruh halindeki çalkantıyı sezmiştir. Onu sürekli düşünmeye, kendi içini yoklamaya zorlar.
Raskolnikov bu baskı karşısında kırılmaya yaklaşır. Suçluluk ve kaçış arasında gidip gelen ruhu iyice parçalanır. Raskolnikov sonunda Sonya'ya suçunu itiraf eder. Sonya ona tek bir yol olduğunu söyler. Suçu kabul etmek ve temiz bir hayata yeniden başlamak. Raskolnikov bu sözleri duyduğunda içi sarsılır. Çünkü yıllardır kendi zekasını yücelten düşüncelerin aslında bir yalan olduğunu fark eder. Cesur olmak gerektiğini sanmıştı. Oysa gerçek cesaret teslim olabilmekti. Raskolnikov bir gün polis merkezine yürür. Kapıya geldiğinde içindeki bütün fırtına tek bir karara dönüşür. Suçunu kabul eder. Mahkeme onu Sibirya'ya sürgün eder. Raskolnikov için ceza yalnızca soğuk bir toprak ve uzun yıllar değildir. Asıl ceza kendi içindeki karanlıkla yüzleşmektir. Sonya ise onu yalnız bırakmaz. Sibirya'da onu ziyaret eder. Raskolnikov için bu ziyaretler bir ışık gibidir. Sonya'nın sabrı ve sevgisi Raskolnikov'un kalbindeki buzları eritmeye başlar. Raskolnikov yıllar içinde kendi hatasıyla yüzleşmeyi öğrenir. Kibrinin, gururunun ve yanlış ideallerinin onu nasıl kör ettiğini anlar. Bir zamanlar kendini sıradan insanların üstünde gören genç adam artık insan olmanın ne demek olduğunu kavrar. Suç ve Ceza yalnızca bir cinayetin hikayesi değildir. Bir insanın vicdanıyla giriştiği uzun ve acı bir savaşın öyküsüdür. Dostoyevski bu romanda insanların yalnızca akılla değil, kalplerindeki en derin sızıyla şekillendiğini gösterir. Raskolnikov'un yolculuğu bize şunu hatırlatır. Suç insanı karanlığa iter. Fakat suçla yüzleşme cesareti insanı yeniden doğurabilir.